Üç beyazdan biri olan şekerin fazla kullanımı diyabetten obeziteye kadar birçok hastalığa yol açıyor. Ancak birden bırakılması da kolay değil. Uzmanlar hem tatlı ihtiyacını karşılamak hem de sağlığı korumak isteyenlere şeker otunu öneriyor. Peki nedir şeker otu? Nasıl tüketilir? Cevabı geliyor.
Faydaları saymakla bitmiyor. Rafine şekerin yerini dolduruyor. Mucizevi stevia bitkisi şeker hastalarına derman oluyor.
Fruktoz çok tüketiliyor toplumumuzda. Fruktozun gerçekten çok zararlı olduğunu biliyoruz. Yani zehir etkisi yapıyor. Kalp hastalıkları başta olmak üzere şeker hastalığı, karaciğer yağlanması ve bir takım periferik damar hastalıklarına yol açabiliyor. Yani stevia bitkisi çaylara yine şeker olarak katılabilir. Gerçekten mucize bir ilaç ve çağın altın bitkisi.
Türkiye'de kişi başına düşen günlük şeker tüketimi miktarı 35 gram. Bu da yaklaşık 140 kaloriye tekabül ediyor. Siz de çayı şekersiz içemem, tatlısız yapamam diyor. Ancak sağlığınızdan da olmak istemiyorsanız derdinizin dermanı şeker otunda. Stevia olarak bilinen bu bitki sıfır kalorili olmasına rağmen tatlandırıcı etkisi oldukça yüksek. Ayrıca sağlığa da hiçbir zararı yok.
Tatlı seviyoruz tabii.
Çayı şekerli mi tüketirsiniz, şekersiz mi?
Şekerli.
Şekerli tüketiyorsunuz. Peki tatlıya düşkünlüğünüz var mı?
Var.
Ya yanında tatlı varsa içilir ama onsuz ben alamıyorum şahsen. Su gibi geliyor bana.
Stevia'mızı bir tutam alıyoruz, atıyoruz sıcak suyumuza. Attıktan sonra bir çay tabağıyla üstünü kapatıyoruz. Tamam mı? Ondan sonra bir 5-6 dakikaya kadar demlemesini bekliyoruz. Süzüp içeceğiz.
Diyabet, kalp hastalıkları ve obezite gibi birçok hastalığa karşı koruyucu etkisi olan stevia bitkisi sigarayı bırakmaya da yardımcı oluyor. Vücudun nikotin isteğini keserek yoksunluğun önüne geçiyor.
Ve sigarayı bıraktırma özelliği de var. Yani sigara gerçekten günümüzün belası. Nikotine duyarlılığı azalttığı için kişilerin sigara bıraktıkları görülmüştür.
Hayattan tad alamıyordum ve şeker belki, çay belki yardımcı olur dedim.
Bu suni şekerlerin neler yaptığını yıllar sonra ortaya çıkacağını bütün bilim adamları söylüyor.
Şeker otu kilo kontrolü sağlamaya da yardımcı oluyor. Bağırsak sağlığını düzenleyip sindirimi kolaylaştırıyor.
Obezite birinciyiz. Şeker hastalığında birinciyiz. Çok fazla tüketiyoruz. Bu stevia'nın tüketilmesi de obeziteyi azaltacaktır. Şeker tüketimini azaltacaktır.
Tatlı mecburen, tatlı adı üstünde abla ya.
Şekerin zararlarını biliyor muyuz peki?
Kilo yapıyor abla, ben de gördüğünüz gibi zaten.